Gençlerimize verdiğimiz tüm sözlerin takipçisi olduğumuzu söylemiştik.
Üniversite öğrencilerine on iki ay boyunca on gigabayt internet tanımlanacak. Bir hatla sınırlı olacak uygulama Ekim ayı içerisinde başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim vaatlerinden biriydi. Üniversiteli gençlere on iki ay boyunca on gigabayt internet müjdesini yine Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi.
Yine örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimizin bir hatla sınırlı olmak üzere on iki ay boyunca aylık ücretsiz on gigabayt kota tanımlıyoruz. Gençlerimiz bu haklarını istedikleri üç mobil şebeke operatöründen biri üzerinden kullanabilecekler.
on gigabayt internet kotasının maliyeti operatörler tarafından değil, devlet tarafından karşılanacak.
Öğrenciler kendilerine tanımlanan internet hakkını Ekim ayı içerisinde kullanmaya başlayacak. Uygulama bir hatla sınırlı olacak. Kendi üzerinde kayıtlı olmayan hatta olan öğrencilerse uygulamadan yararlanamayacak.
Çekilecek şekilde düzenleniyor. Yani o.
Bu sayede suistimal ve mağduriyetlerin önüne geçilebilecek. Bunun için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, B T K ve operatörler arasındaki görüşmeler devam ediyor. Düzenlemeden örgün eğitimdeki üniversiteli gençler yararlanabilecek. Şu an için master, yüksek lisans ve açık öğretim öğrencileri faydalanamayacak. Kapsamın genişletilip daraltılması ile ilgili kararı Hazine ve Maliye Bakanlığı verecek. Öğrencilere bir diğer müjde ise bilgisayar ve cep telefonu desteği oldu.
Üniversiteli gençlerimize piyasa satış fiyatı dokuz bin beş yüz lirayı geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için toplamda beş bin beş yüz liraya kadar teknolojik cihaz desteği vereceğiz.
Cep telefonu için piyasa fiyatının yüzde kırk dört virgül dördüne, bilgisayarlar içinse yüzde on altı virgül yedisi kadar tutarda destek sağlanacak. on sekiz yaşına giren tüm gençlere de güzel haber verildi. Onlara da bir yıl süreyle geçerli genç kart verilecek. Bu kart sayesinde gençler müze, sinema, tiyatro, sinemadan ücretsiz ya da indirimli faydalanabilecekler.